Hadi bakalım. 30 saniye. Güzel görünüyorsunuz. Benim sesim yok bu arada. Hoş geldin. Tamam. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir basın toplantısı gündemimiz var. Bizim kendi gündemimiz var. Siyasetin kendisine gündem etmeye heves ettikleri var. Milletin de bir gündemi var. Sıralamayı siyaset gündemli yapınca siyaset ne konuşulmasını istiyorsa onun konuşulması üzerinden gündemi televizyonlara, ekranlara meşgul etmeyi adet haline getirdi. Milletin gündemi var. Millet bu siyasetin heves ettiği gündemlerin dışında yaşadığı zorlukların konuşulmasını, dile getirilmesini çok arzu eder. Dünyanın gündemi var, bölgenin gündemi var. Söz söylemeye başladığınız zaman basın toplantılarına sığmayacak kadar ağır sorunlarımız var bizim. Efendim Gazze var, okullarımız açıldı, geçim zorluğu var, çocuklarımızın beslenme zorluğu var, servis paraları var. Çocuklarımızın efendim bodurlaşan, zihni bodurlaşan kayıpları var. Efendim özel okul çalışanlarının dertleri var. Özel okul ücretleri var, servis ücretleri var. Konuşuyorsunuz da konuşuyorsunuz, o kadar çok gündem var. Vergiler var. Hükümetin her gün ağırlaşan memleket yüküne rağmen vatandaşın üstüne koymaktan hiç vazgeçmediği vergiler var. Vatandaş aslında kendi gündemine odaklanmış siyaseti çok sever ama siyasetin bir de hevesi var. Kayyumlar var, belediye tartışmaları var, içeriye atılan gazeteciler var. Efendim kendisine tayin edilmesi istenen kulvarlarda siyaset kendisine gelecek kaygısıyla önümüzdeki seçimleri dizayn etme hevesi var. O yüzden önce siyasetin gündemini konuşmaya heves ettiği şeylere dokunmam lazım. Birkaç şey arz etmem lazım. CHP'ye İstanbul İl Örgütü üzerinden atanan kayyumla alakalı bir irade beyan etmemiz lazım. Çünkü tartışma her geçen gün farklı bir mecraya evriliyor. Bilinmesini istediğimiz şey şu, siyasetin özellikle son dönemlerde eline geçirmiş olduğu imkanları muhalefeti dizayn etme hevesine dönüştürdüğü bir süreç gibi algıladığımız uygulamaları var. Efendim muhalefetin de suçlanacağı yerler var. Bu karşılıklı suçlamalar içerisinde Yüksek Seçim Kurulu'na ilgili maddelere, siyasi partiler kanunu ilgili maddelerine yaslanarak herkesin ben haklıyım deme fırsatı bulduğu bir siyasi tartışma alanı var. Kimisi Yüksek Seçim Kurulu'na atıf yaparak bu yaptığınız hukuki değil diyor. Kimisi partiler kanununa yaslanarak, anayasaya yaslanarak bu yaptığınızın efendim hukuk karşılığı var diyor. Orada herkesin kendisine ait işte bu olabilir diyebildiği, buradan mümkündür diye yorumlayabildiği, hukuki boşluk var ama bu boşluk şu şu maddelerle doluyor diye savunabildiği bir alan var. Orada bir şey var. Anahtar Parti bir şey vurguluyor.
Seçmen iradesiyle ilgili muhafaza hassasiyetini asla kaybetmememiz lazım. Ne olursa olur, seçmenin iradesi gölge altında bırakılamaz. Seçmen sandığa küstürülemez. Bizim şu anda seçmenin sandığa küsmesinden doğacak boşluğu neyin dolduracağına dair endişelerimiz var. O yüzden muhalefete de söz söylerken, ikazlarda bulunurken bir tek hassasiyetimiz var. Kaosa dönmesin itirazlarımız. İtirazlarımız efendim demokrasiye, hukuka dair hassasiyetlerimiz kanun tanımazlığa dönmesin. Efendim devletin de seçilmiş olmaktan, hükümetin de kendisine ait zannettiği hisseleri seçilmiş olmamı her şeyi yapma yetkisi gibi kullanırım hevesini de kontrol etmemiz lazım. Son dönem özellikle hükümet şunun anlaşılmasını sağlamalıyız. Niçin bu tartışmalar var? Niçin hükümete karşı, hükümetin uygulamalarına karşı keyfilik ihsas ettiriyoruz biz? Niçin hükümeti her yaptığında siyaseti dizayn etme, siyaset marifetiyle, yargı marifetiyle siyaset alanını temizleme hevesinde görüyoruz? Niçin bu suçlamalara konu olduğunu hükümetin doğru anlaması lazım. Özellikle 2017 referandumundan sonra tecrübe ettiğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yargı üzerinde oluşturduğu bir ağırlık var. Siyasallaşan bir ağırlık. Bu ağırlığın uygulamada hükümetin avantajına dönecek şekilde kullanılmasından bıkmış bir muhalefet itirazı var. Yani HSK'nın belirlenmesinden, Anayasa Mahkemesi üzerindeki hassasiyet ve hakimiyetten hükümetin diline vuran, ben istersem bana uygunsa, benim vizyonuma uygunsa uyabilirim, benim vizyonuma uygun değilse uymuyorum şeklinde ifadesini bulan uygulamalar var. Yani bunun açık açık ifadesi bile var. Video hazırsa arkadaşlarımız göstersinler. Bakın nereye geldi memleket. Bunu görmeniz lazım.
Anayasa Mahkemesi bu şekilde bir karar vermiş
Sadece sessiz kalırım, o kadar. Ama onu kabul etmek durumunda
Bunun
olabilir.
değilim.
görülmesi lazım.
Ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara sadece sessiz kalırım, o kadar.
Bunu da çok açık net söyleyeyim. Ve verdiği kararı da uymuyorum, saygı da duymuyorum.
Ama onu kabul etmek durumunda değilim. Bunu da çok açık net söyleyeyim. Ve verdiği kararı da uymuyorum, saygı da duymuyorum.
Şimdi bu, burada ifadesini bulan şey hükümetin iradesi. Hükümet iradesi olunca bu bir kaos iradesi olmuyor. Ama aynı sözü muhalefet söyleyince muhalefet ediyorlar ki siz ne kanun tanımaz insanlarsınız. Bunların ortadan kalkabileceği sistem, demokratik hukuk sistemi kurulması için aslında parlamento var. Millet iradesi o yüzden milletvekilleri vasıtasıyla yasama meclisini inşa ediyor. Yasama memlekette kanun boşluklarını hukukla, adaletle dolduracak düzenlemeleri yapmak için var. O yüzden biz bu süreç içerisinde hükümetin şunu anlamasını sağlamaya çalışıyoruz. Tutarsızlık suçlamamızın merkezinde hükümeti vatandaş nezdinde itibarsız hale getiren bir pozisyonu var hükümetin. Ne o efendim? 2023 seçimlerini bugün kayyum atamaya Bugün kayyum atamaya heves ettikleri, bugün kayyum atanacak oldukları sürecin savunanı durumunda olan hükümet 2023 seçimlerini bunun tam tersini diyerek kazandı. 2023 seçimlerinde CHP'ye siz kent uzlaşısı yapıyorsunuz. Yahut daha önceki seçimde siz Öcalan'la, Kandil'le muhatap olup onlarla bir süreç yönetiyorsunuz. Yasama meclisinin üstüne Cumhurbaşkanlığı makamına terörün gölgesini düşürüyorsunuz suçlamasıyla seçim kazanmış hükümet. Şimdi bunun tam tersine bir hassasiyet gösterip başka bir şey yapıyor. O yüzden vatandaş nezdinde bu ilkesiz siyaset töhmet altında kaldı. Yani hükümetin ahlaki üstünlüğü kalmadı. Bu ahlaki üstünlüğü kalmaz ilkesiz siyaset bugün siyasete ilke hatırlatmak anlamında buyurgan, bağırgan, parmak sallayan bir edayla kanuna uyun, kurala uyun deyince boşa düştü. Biraz daha sadeleştireyim, milletin anlayabileceği hale getireyim. Çocuklarımızın katiliyle iş tutuyorsunuz diyorlardı CHP'ye. Evlatlarımızın katilinden medet umuyorsunuz diyorlardı CHP'ye. Bu seçimi kazanmak için evlatlarımızın katilleriyle beraber seçim planlıyorsunuz diyorlardı CHP'ye. Sonra seçimi kazandılar bu hassasiyetle. Şimdi çocuklarımızın katilinden bir kurucu önder çıkardılar. Çocuklarımızın katiline kurucu önder diyorlar. Kurucu önderin partisine de kayyum atamaya çalışıyorlar. Bu saçmalığı vatandaş anlamadığı için size itiraz ediyor. Bir daha tekrarlıyorum. Çocuklarımızın katilinden kurucu önder çıkardınız. Kurucu önderin partisine kayyum atamaya çalışıyorsunuz saçmalığını anlamaya çalışıyor seçmen. Bu ahlaki üstünlüğü kaybettiğiniz yerdeki tutarsızlık seçmen itirazının da yaptığınız işin efendim kanunu var, maddesi var falan ama vicdanı yok, ölçüsü yok, ilkesi yok itirazına konu oluyor. Dolayısıyla bu tutarsızlığı ortadan kaldırmadığınız müddetçe yaptıklarınızın hepsi yargıya siyasetin gölgesini düşürmüş olacaktır. Düşünün, Ahmet Türk cezaevindeydi, dışarı çıkarıldı. Düşünün, kayyum atandı belediyesine. Sonra kayyum atandı, kanunen kayyum atandı Ahmet Türk'ün belediyesine. Ahmet Türk cezaevindeydi. Sonra çıktı, hastalığı, sağlık sorunları sebebiyle çıkarıldı. Evinde, hani son günlerini evinde geçirsin diye 3 seçim daha kazandı çıktıktan sonra. Sonra yine kayyum atandı. Sonra yine kayyum atandı. Sonra bu kayyum atanmış belediyenin yerine Ahmet Türk şu anda yürütülen sürecin, terörsüz Türkiye sürecinin müzakerecisi oldu. Bu arada siz bütün bunları yapıp kanun diyorsunuz vatandaşınıza, kural diyorsunuz vatandaşınıza, hukuk diyorsunuz vatandaşınıza, uyun diyorsunuz vatandaşınıza. Vatandaş da size ilkesizliğinizle, ölçüsüzlüğünüzle, heveslerinizle anlamsız anlamsız bakıyor. Sonra vatandaşınıza da itiraz ettiği için ya siz ne kanun tanımaz insanlarsınız diyorsunuz.
O yüzden ben basın toplantım belki size bir ayna olsun diye bunları hatırlatmak hassasiyetiyle söylediklerimden ibaret olsun istiyorum. Şunun için mühim. Efendim CHP'nin kanun böyledir, adil değildir, uymuyorum tavrı da sokakları daha kriminal hale getirebilir endişesi taşıyoruz. Muhalefet iktidarın keyfiliğine itirazda ilkeli ölçülü yerde durmak zorundadır. Ahlak üstünlüğü kaybetmemek zorundadır. Biz iktidarı keyfi uygulamalarıyla tenkit ediyorsak bu keyfiliğin karşısında hukukla durmak zorundayız. Hukuksuzlukla duramayız. Hukuksuzlukla yahut hukuksuzluk oluşacak yerlerde biz görünemeyiz. O zaman millet daha iyisi mümkündür iddiamızı bizimle birleştiremez. Yani hukuka riayetsizlikle memleketin umuduna yürünemez. O yüzden kanunsuzluk varsa, hukuksuzluk varsa bununla mücadeleyi yasal zeminde yapmak hassasiyetimiz vardır. Ona da dikkat edilmesi lazım. Bunu neyle birleştireyim? Bunu şununla birleştireyim. 16 yaşında eline silah almış, tekbir getirerek iki vatan evladını şehit etmiş. Bunun sebep olduğu bir şeyi de sorgulamalıyız. Yani bu kaos ortamı oluşursa memleketteki bu belirsizlikten nemalanacak, fırsat kollayan bir dünya uyuyan hücre olabilir bu memlekette. Bizim misafirlerimizin içerisinde kaç tane el muhaberat ajanı var bilmeyiz. Bizim bugün Türkiye'de ikamet eden, kaçak yollarla gelen yahut sınırlarda kontrolsüzlükten buralara gelen, Afganistan'dan buralara kadar gelebilen, İran'dan geçebilen ne kadar kayıtsız, kuyutsuz ve tehlike hattında insan var bilmiyoruz. Dolayısıyla hukuksuzluğun oluştuğu, kaosun oluştuğu iklimlerde buraları doldurabilecek çok fazla uyuyan hücre vardır. Buna da çok dikkat edilmesi gerekir. Yani bu ferdi bir terör faaliyeti gibi algılanmamalıdır. Mutlaka teyakkuzda olunmalıdır. Yani sınırlarımız kevgire döndü. 4-5 milyon kayıtsız kuyutsuz insanın dolaştığı bir memleketiz. Silah tecrübesi olan, savaş tecrübesi olan, coğrafya ve dayanıklılıkları yürüdükleri güzergahlardan bile aslında mukayese edilebilecek olan bu kadar unsurun bizim memleketimizde elini kolunu sallayarak geziyor olmasının güvenlik anlamında tedbirleri alınmak zorundadır. Yani şu anda ortamda bir şey yok, şu anda kontrol altında falan diyor olabilirsiniz ama siz kontrol ettiğiniz için değil, bir şey yapılmadığı için belki öyledir. O yüzden dikkat edilmesi lazım. Bu kayyum meselesi belki son tahlilde bizim anahtar parti hassasiyetimiz. Efendim diyorsunuz ki seçmen iradesi gölgelendi. Bunlarla ilgili bir süre tahdidi konulması lazım. Eğer süre tahdidi konmazsa 2 yıl sonra efendim bu kadar olup biten hadise ve karardan sonra bir itiraz Seçmen iradesini gölgeleyebiliyorsa geriye dönük itirazlarla, ki bugün herhalde İYİ Parti de öyle bir şey söylüyordu zannediyorum. Onlar da başvuracaklar. 2017 referandum için itiraz ediyorlarmış. Şimdi geriye dönük bir süre tahdidi de yoksa bu memleketi bu kaosa taşır işte. Yani 2017 referandumu iptal edilince o referandumdan sonra doğan yetkilerle imzalanmış her şey boşa düşecektir o zaman. Dolayısıyla bir süre tahdidi, yasal düzenlemeler yapılmalı. Seçmen öyle aklına esenin, işte benim aklıma esti, ben işte 5 sene önce böyle bir mağduriyet yaşamıştımdan bu tür bir mağduriyetin çıkması engellenmelidir. Durduğumuz nokta burası, bilinsin. Efendim kayyumlarla ilgili de son tahlilde millet iradesinin 2028 seçimlerinde Anahtar Parti'yi millet iradesinin kayyumu olarak iktidara getirmesi gerektiğini düşünürüz. Ona hazırlanıyoruz. Millet kayyum atamalıdır. Millet iradesi kayyum atamalıdır. Millet iradesini memleketteki hukuksuzluklara, adaletsizliklere, nezaketsizliklere, merhametsizliklere, ne varsa ölçüsüzlüklere kayyum olarak seçimde atayacaktır. Egemenlik eğer milletinse ki milletindir, irade milletinse ki milletindir. Egemenlik, irade seçimlerde memlekete anahtar parti inşallah adaletin, demokrasinin, üretimin, yaşanabilir bir Türkiye'nin iradesi anlamında memleketin hakkını, hukukunu muhafaza edecek kayyum anlamında inşallah anahtar partiyi atar diye ümidimiz var, gayretimiz var. Gazze ile ilgili birkaç şey söylemeliyim. Filolar kalktı. Türk limanlarından kalkamamış olmasının mahcubiyetini duysun hükümet. Bizim limanlarımızdan bir merhamet filosu niçin kalkamadı? Kendi vatandaşlarınız niçin başka ülkelerin limanlarından gitmek zorunda kaldı? İnsanlığın merhameti olmuş bir miğfer millet nasıl oldu da limanlarından bir merhamet gemisini kaldırmaya imkan bulamadı? Hesabını versin hükümet. Yani bizim limanlarımızdan bir merhamet çığlığı vardı, duyuluyordu da nasıl gemiyle buluşamadı da İsrail'e gidemediğinin hesabını versin. Bizim vatandaşlarımız başka limanlardan kalkan gemilere niçin binmek zorunda kaldılar? Hesabını versin hükümet. Öyle kimsesizlerin kimiyim demek kolaydır. Gazze'deki vatandaşlarınız kimsesizdir. Sayın Cumhurbaşkanı oradaki kimsesizlerin kimi olmak istiyorsa bizim limanlarımızdan merhamet Gazze'ye hareket etmelidir, edebilmelidir. Eğer sen kimsesizlerin kimiysen. Karar vermeniz gereken şey şudur. İhracat listesinde Türkiye'nin derecesi varsa kimin kimsesi olduğunuzun da muhasebesini yapın. Yani bu İsrail'le hala ihracat şampiyonluğumuz var. 4. 5. sıradayız, ihracatımız devam ediyor falan gibi bir takım ithamların altında kalıyorsanız o kimin kimsesi olduğunuza bunu da ekleyin lütfen.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti insanlığın artık ortak çığlığı haline gelmiş bu soykırım karşısında çok daha etkin inisiyatif alabilmelidir. Uluslararası mahkemeleri harekete getirecek inisiyatifin bizzat öznesi olabilmelidir. Barış gücü organizasyonu planlanacaksa BM nezdinde bunun bayrağını sallayabilmelidir. Oraya gidecek merhamet elinin bütün organizasyonunu üstlenebilmelidir. Efendim orada şimdi filolar eğer müdahaleye, İsrail'in azgınlık müdahalesine maruz kalırsa hangi aşamalarda ne plan yapılacağı şimdiden detaylandırılıp onunla ilgili yol haritası düzenlenmelidir. Yani olur da vatandaşlarınıza bir fiili müdahale olursa ne yapacaksınız da belirlemeniz lazım. Ah vah etme zamanı değildir. İsrail'in azgınlığını durduracak kadar kudretimiz vardır evelallah. Ama bütün bunlarla ilgili romantizme, efendim kelama, nutuka, hitabeye falan kurban edilmeyecek bir mesuliyet hattındayız. Ciddiyetle iş yapılması lazım. Efendim bu sınırlarımızın altında bir terör devleti kuruluyor. İsrail'le de ilgisi var bu sürecin, biliyorsunuz. Açıklamalar gün aşırı. Takip ettiğimiz açıklamaların tamamında Türkiye'nin aleyhine bir tertibin öznesi yapılmaya çalışılıyor. Devlet Bey de söylemiş geçen gün. Biz 6-7 aydır Anahtar Parti olarak devamlı söylüyoruz. Devlet Bey demiş ki, efendim İsrail'in yörüngesine girdiği anlaşılmaktadır. Efendim hep oradalardı yani. Yani anlaşılmaktadır dediğiniz şey hep oradalardı efendim. Yani onlar hep oradalardı, hep yörüngesindelerdi. O yörüngeyi zaten onlar kurdular. Yörüngenin arkasındaki güç de onlardı, silah da onlarındı falan. Siz böyle diyorsunuz ama biz Anahtar Parti olarak 6 aydır, hatta siz daha evvelden de söylüyordunuz. Biz sizin daha önce söylediğiniz yerden söylemeye devam ediyoruz. YPG, PYD İsrail'in yörüngesindedir'in bir karşılığı daha var. Bu komisyon kuruyorsunuz. Kurduğunuz komisyon Kandil'le muhataplık üzerinden başka bir alan açıyor. Komisyon kuruyorsunuz. Öcalan komisyonu kendisi için kurdurduğunu söylüyoruz Anahtar Parti olarak. Meclis meşruiyetini böyle iki paralık etmenize razı değiliz diye itiraz ediyoruz. Duymanız lazım. Dinlemiyorsunuz. Sonra sizin kurmaylarınız Öcalan muhataplığı üzerinden tweetler atıyorlar. Biz komisyonu meşru görmüyoruz. Muhataplığı üzerinden meşru görmüyoruz. Yasal değil zaten. İmzayla kuruldu. Araştırma komisyonu değil, soruşturma komisyonu değil. Millet iradesini temsilen TBMM başkanına kurduruyorsunuz. Çerçevesi belli değil, yetkisi belli değil, muhataplığı belli değil, muhataplığının hukuki zemini belli değil. Bu nedir yahu? Öcalan'ın bildiğini, Kandil'in bildiğini milletinizden saklama kararı alıyorsunuz, oyluyorsunuz mesela. Hiç mahcubiyet de duymuyorsunuz. Sonra diyoruz ki bu komisyonun yapmaması gereken birkaç tane şey var. Öcalan'la muhatap olmak, zaten meclisi Öcalan'la eşitlemek, siyaseti Kandil'le eşitlemek asla yapılmaması gereken bir şeydir. Biz diyoruz, bas bas bağırıyoruz, aman ha, zinhar falan diyoruz. Sonra kurmaylarınız tweet atıyorlar ki bir mahsuru yoktur. Öcalan'la muhatapların mahsuru yoktur. Öcalan'a heyet gönderilmesinin mahsuru yoktur. Demin önüne efendim koyduğunuz mikrofonları Kandil'in önüne koyduğunuz mikrofonları, efendim Kandil'de mağaraların önünde çocuklarımızı öldürenlerin önüne koyduğunuz mikrofonları, onların laflarını koyuyorsunuz alt alta üst üste. Bir mahsuru yoktur. İsrail'in bölgedeki hesaplarının, heveslerinin, sözcülerinin söylediklerinizin bir önemi yoktur. Neyin önemi vardır efendim? Yani siz PYD'ye vuralım diyorsunuz. Tom Barrack açıklama yapıyor ki PYD bizim müttefikimizdir. Efendim siz silah bırakın diyorsunuz, PYD'yi kapsamıyor diyorlar. Kürt sorununu çözeceğiz diyorsunuz. Kürt'ü Öcalan'a teslim ediyorsunuz. Asla yapmamanız gereken bir şeydir diyoruz. Hiç umursamıyorsunuz. Öcalan Kürt'ün hiçbir şeyidir. Öcalan Kürtlere değdirilmemelidir. PKK Kürtlerle alakası olan bir örgüt değildir diyoruz. Siz Kürtlere vermeyi planladığınız haklarınız falan diye bir şey konuşuyorsunuz. Onlara da bu PKK'lılara konuşturuyorsunuz. Sonra Kürt sorununu anlamaya çalışan vatandaşlarınız bu PKK'lılardan şöyle şeyler duymaya başlıyor. Kürt sorunu nedir diye anlamaya çalışıyorlar. Çünkü bizim böyle bir sorunumuz yok. Kürtlerin de sorunları vardır ama Kürt sorunu diye bir sorunumuz yok. Vatandaşınız anlamaya çalışıyor. Sonra PKK'lılardan Kürt sorununu çözeceğiz başlığıyla açtığınız zeminlerde şöyle sözler duyuluyor. Türk ordusu demeyin, Türk bayrağı demeyin, Türk vatandaşı demeyin, Türk kimliği demeyin. Ya siz Kürt sorununu PKK'lılara konuşturup PKK'lılara da Türklerle ilgili sorunları varmış laflarını ediyorsunuz. Buna da komisyonu şemsiye diyorsunuz. Öcalan, bir daha söylüyorum, söylemekten asla vazgeçmeyeceğim. Anahtar Parti bu hassasiyetin partisi olacak. Çünkü millet bütünlüğümüzü biz temsil edeceğiz. Biz vatandaş diyoruz. Artık ekalliyet saymaktan yorulduk. 85 milyon vatandaş. Hukukunun, demokrasinin sorunları olan koca bir ülke. Yaşayanların fakirlik sorunu Kürt'e de, Türkmen'e de, Alevi'ye de, Sünni'ye de, Dindar'a da, Modern'e de aynı düzeyde sorun olan, sorunları çözülünce de yaşanabilir cennet gibi bir memleket olabilme potansiyeli taşıyan koca bir memleketin hizmetkarıyız. Hizmetinde olduğumuz milletimiz bir kere daha dilimizden duysun. Öcalan Kürtlerin temsilcisi değildir. Kürtler Öcalan'ın marabası değildir. PKK Kürtlerin temsilcisi değildir. Meclis Kandil'le, Meclis Öcalan'la muhatap edilip siyaset ilkesizliğini efendim sizin siyasi heveslerinizle kaybetmeniz için size temsil edilmiş, yetki verilmiş bir yer değildir. Dolayısıyla biz bunu söylemekten asla vazgeçmeyeceğiz. Siz ne zaman vazgeçeceksiniz bu yaptığınız hatalardan bilmiyoruz ama Anahtar Parti hassasiyetlerinin merkezine koyduğu millet bütünlüğünü sizin heveslerinize haleldar ettirmeyecek. Millet bütünlüğümüzü, anayasamızı, efendim kimliğimizi, bu milletin adını heveslerinizle örselemenize razı olmayacağız. Efendim Cumhurbaşkanı yardımcısı bir tanesi Kürt olsun, Bir tanesi Alevi olsun falan laflarınız da dahil bütün bu süreci iyi yönetemediğinizin alametleridir. Cumhurbaşkanı Kürt de olur, Alevi de olur. Cumhurbaşkanı olur, yardımcısına gerek yoktur. Cumhurbaşkanı olur, kimsenin de aklına gelmez. Kürt de olmuştur daha önce, olur. Olana da bu Kürttür diye kimse bir laf dememiş, aklına da getirmemiştir. Ama sizin aklınıza gelen bu sözler süreci doğru yönetemediğinizin alametleridir. İnsan bu böyle hazırlıksız, ağzınıza geldiği gibi heveslerinizle konuşmanızdan sonra gerçekten hani insanın şöyle diyesi geliyor. Yani bu memlekette ekalliyet sayarak memleket yönetme heveslerini eskiden çok sert, net ifadelerle itiraz ediyordunuz. Bizim 85 milyon büyük bir aile olduğumuz, kendi sorunlarımızı çözmeye irademizin yetebildiği, sorunlarımızı konuşabilme imkanlarımızı da ne Kandil'e ne terör örgütünün kurucusuna teslim etmeme hassasiyetlerimizi her toplantımızda imkan buldukça hatırlatacağız. Birkaç şey de bu vergiyle ilgili söylemeliyim. Basit usul, gerçek usul vergisi falan konuşulurken efendim her gün vatandaş yeni bir vergi yüküyle karşı karşıya bırakılıyor. Kalkınma politikalarımız buna dikkat çekmiş ama ben şunu ifade etmek zorundayım. Efendim ÖTV zammı geliyor. Deprem oluyor, vatandaşa vergi koyuyorsunuz. Bütçe disiplinini sağlamak için yeni vergiler, ek vergiler koyuyorsunuz. Yurt dışı çıkış harçları dahil her şeye zam yapıyorsunuz. Efendim millet sizin bütçe disiplinini sağlama heveslerinize kapıldığını gördüğünde diyor ki sağlam durun, kesin olarak bize zam yapacaklar. Kesin vergilere zam yapacaklar. Verirken, milletinize verirken %20 veriyorsunuz. Milletinizden alırken %40-50 alıyorsunuz. Oranları alırken yüksek tutuyorsunuz. Verirken az tutuyorsunuz. Şunu sormamız lazım. Hiç öyle uzun uzun canınızı sıkmayalım. Hükümetimize soralım soruyu. Size kaç lira lazım tam olarak? Yani mevzuyu sündürmeyin. Basit usul, gerçek usul falan diye mevzuyu lütfen uzatıp sündürmeyin. Yok basit usulde olanları gerçek usule çeviriyoruz. Yok matrahlarınızı artıracağız. Yok şöyle yapacağız. Yok mevzuyu sündürmeyin. Adam gibi söyleyin. Size kaç lira lazım? Yani biz kaç lira borcumuz var size? Sizin heveslerinize kaç lira kurban verdik? Bizim adam başı borcumuz kaç lira yahut size kaç lira lazım? Bir kere söyleyin. Onu biz bilelim. Ona göre hazırlık yapacağız. Ne kadar paramızı yediğinize bakacağız. Sizin ne kadar paraya ihtiyacınız olduğunu da oradan çıkarmamız lazım. Yoksa böyle her gün bir sürprizle uyanmaktan yorulduk artık. Memleketin kötü yönetildiğine dair her gün yeni örnekler veriyorsunuz. Memleketinizi yönetemiyorsunuz. Ülkenizin sorunlarını, çözmek zorunda olduğunuz sorunları çözemediğiniz için başka şeylerin konuşulmasını istiyorsunuz. Sabah akşam kayyum konuşturuyorsunuz. Sabah akşam CHP ile ilgili bir tartışmanın konusu haline getiriyorsunuz televizyonları. Televizyonlarda bir sürü gazeteciyi, iletişim imkanlarınızın tamamını, medyanızı CHP ve kayyum üzerine odaklayarak ülkeyi yönetmeye heves ediyorsunuz.
Ülkenizin sorunlarını, sorunları olan çocuklarınızın feryatlarını, sorunları olan insanlarınızın çığlıklarını duymuyorsunuz, umursamıyorsunuz. Geçinemiyorum diyenleri umursamıyorsunuz. Batıyoruz diyenleri umursamıyorsunuz. Konkordato hattındaki firmaları umursamıyorsunuz. Faizi umursamıyorsunuz, enflasyonu umursamıyorsunuz, kiraları umursamıyorsunuz, beslenme sorunlarını umursamıyorsunuz, çocuklarınızın kırtasiye masraflarına yetememiş ebeveynleri umursamıyorsunuz. Çalışan özel okul ücretleri 1 milyon olmuş, çalışan öğretmenlere verdikleri maaşlara bak, umursamıyorsunuz. Denetlemiyorsunuz, piyasayı denetlemiyorsunuz, gıda enflasyonunu, kırtasiye enflasyonunu umursamıyorsunuz, eğitim enflasyonunu umursamıyorsunuz. Tek umursadığınız bir şey var. Elinizdeki güçle, dizayn edebildiğiniz muhalefetle 2028 seçimlerini almaya çalışıyorsunuz. Yahu seçimleri aldınız, ne yapıyorsunuz şimdi ki 2028'de ne yapacaksınız? Şimdi ne yapıyorsunuz ki 2028'i kazancı yapacaksınız? Şimdi neyiniz eksik ki 2028'de tamamlayacaksınız? O yüzden memleketi yönetemiyorsunuz. Biz basın toplantılarımızı size ayna tutmak imkanı gibi değerlendiriyorduk. Artık şöyle yapacağız basın toplantılarımızı. Size ayna tutmaktan da vazgeçtik. <laughs> Görünüyor ki siz kendinizi görmekten de hoşlanmıyorsunuz. Biz size tuttuğumuz aynayı milletimize göstereceğiz. Memleketimizi, yönetemediğiniz memleketimizi, ayağa kaldıramadığınız memleketimizi, sarıp sarmalayamadığınız memleketimizi, güçlendirip kalkındıramadığınız memleketimizi, hayallerine kavuşamadığınız memleketimizi, hukukla demokrasiyle buluşturamadığınız memleketimizi, alın terinin hakkını veremediğiniz memleketimizi, sokaklarını güvenli hale getiremediğiniz memleketimizi, tarlalarını, yaylalarını, meralarını bollukla, bereketle buluşturamadığınız memleketimizi, sanayicisini dünyayla rekabete kavuşturamadığınız memleketimizi, üniversitelerini dünyanın en saygın üniversiteler haline dönüştüremediğiniz memleketimizi, sayayım mı? Elinizden alacağız. Almak zorundayız. Memleketimizi sizden alacağız. Basın toplantımıza nihayet vereyim. Soru sormak isteyen arkadaşlarımız varsa cevaplamaya gayret edeyim. Buyurun. Var mı sorunuz? Hep aynı şey oluyor. Bak bununla ilgili de sitem alıyorum. Demek ki bu basın toplantılarını biraz daha kısa tutacağım ki sorulara imkan vereyim. Çünkü ben soracağınız her şeyi galiba cevaplayıp cevaplayıp soru <laughs> sormanıza imkan vermiyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım.